İyi günler. BAŞKAN'LA YÜZ YÜZE. Bu sefer çok ilginç bir söz üzerine, daha doğrusu davranış üzerine geldik. Hem hayırlı olsun diyeceğiz, hem de o sözü yerine getirdiği için teşekkür edeceğiz, değil mi başkanım?
Sohbet edeceğiz, doğru.
O söz şu. Sayın Murat Kurum bu kasaplar çarşısı yandıktan sonra dükkanı yanmayan bir arkadaşın iş yerine girer ve der ki siz de burayı terk edin. Daha dükkanlar falan ortaya çıkmadan önce Hasan Yerli, Yerli Köfte diyor ki bir bakan bunu söylediyse ben anında orayı terk ederim ve dükkanını anında tahliye eden ve yeni bir iş yeri açan Hasan Yerli'nin mekanındayız. Kendisine önce bu davranışından sonra tebrik edelim. Bir de hayırlı olsun diyelim başkanım.
Hayırlı olsun diyelim.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Hayırlı işler Hasan.
Nasılsın?
Teşekkürler.
Şöyle mi oturalım?
Ne yaptın hayırlı abi?
Nereye oturalım?
Cengiz abi nasılsın?
Şöyle buyurun.
Görüşürüz.
Başkanım.
Afiyet olsun.
<laughs> Şeye otur.
Şuraya mı?
Evet Hasan Yerli merhaba.
Merhaba.
Başkanım iki şey söyleyecek sana. Girişte söyledik başkanım, ne söyleyeceksin?
Evet.
Öncelikle hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun başkanım.
Yeni yerinin, yani geçici yerinin veya ileride belki durabilir de hayırlı olmasını diliyorum.
Sağ olun başkanım.
İnşallah Rabbim helalinden bol kazanç versin.
Allah razı olsun. Amin. İnşallah.
Sen de girerken bahsettin zaten Nizamettin abi. O yangının ertesi günü Sayın Bakanımız öncelikle ekibini gönderdi. Sayın Bakanımız Murat Kurum, Sayın Murat Kurum öncelikle ekibini gönderdi. Sonra da işte kendisi gelmişti. O bir geldiğinde bir toplantı yapmıştık. O istişareler neticesinde dedi ki yanan yerlerin, sadece yanan yerlerin yapılması yine çok kalıcı bir çözüm olmaz dedi. Çünkü yıllardır hep konuşuruz. Kızılcahamam'da her yaptığımız parkta, meydanda buranın altı otopark olsaydı derlerdi. Dolayısıyla dedik ki Sayın Bakanımıza, Sayın Bakanım bu yanan yerle beraber alttaki manavları işte yanındaki yerleri de yıkarsak en azından altını otopark yaparız ve Kızılcahamam'ın, evet, Kızılcahamam'ın
Teklif sizden mi geldi?
Park sorununu bir nebze çözeriz dedim. Bir bakalım dedi Sayın Bakanımız. Ondan sonra tabii yere gittik. Giderken manavların oradan geçtik. Sayın Bakanımız öncelikle sordu bu park ne zaman yapıldı, otopark diye. Ben kendisine 3-4 sene önce yapıldığını söyleyince öncelikle bir acaba ne tepki doğurabilir dedi. Çünkü yeni yapılmış bir otoparkı yıkıp altını işte hem alışveriş merkezi onun altına otopark yapmak rentable olur mu dedi. Sonradan bakıp yani vatandaşın da memnuniyetsizliğini görünce oradaki vatandaşların buranın yıkılıp o yanan yerle bitiştirilmesine karar verildi ama şöyle bir sorun vardı karşımızda. Bir tarafta yerleri yanmış, mağdur, kabul edecekler o yerlerin yapılmasını, zaten onu bekliyorlar.
Hı hı.
Bir tarafta da mesela o gün muhtemelen Hasan sabahleyin Rabbim sana binlerce şükürler olsun, dükkanıma zarar gelmedi, zarar görmedim diye dua ederken bir de böyle insanlar vardı karşımızda.
Hiç etkilenmeyenler. Ya ya.
Bunlara gidip işte senin dükkanını yıkacağız demesi kolay değil.
Değil tabii.
Tabii biz Bakan Bey'le gezdik. Öncelikle o yanan yerlere baktıktan sonra projeyi zaten şekillenmişti az çok kafamızda. Yaklaşık 5 dönüm arazi üzerinde. İşte çok az bir özel mülkiyet var. Çoğunluğu belediyenin mülkiyetinde olan arazinin üzerinde altı otopark üstü dükkan yapılması planlanan bir proje. Tabii öncelikle yanan yerler tamam. Diğer yerlerde şey olması lazım, boşaltılması lazım.
Evet.
Bakan Bey Allah razı olsun her işte olduğu gibi burada da çok pratik davrandı. Tamam dedi, yapacağız dedi. Ondan sonra hemen bir şeyle esnafa söyleyelim burayı boşaltsın dedi ama benim yüreğim cız etti. Şimdi Hasan dua ediyor iyi ki dükkanım yanmamış diye.
<laughs> Ya ya.
Gideceğiz ona diyeceğiz ki senin dükkan yıkılacak diyeceğiz. Benim için biraz şey yaptı. Çok çekindim gerçekten. Gittik, Hasan da dükkandaydı oradan. Hemen düşünsenize bu düşünce içerisinde olan bir insana Bakan Bey de ama dedi gereken taşınma yardımını yapacağız, kiraya ama ne derse desin Hasan'ın tepkisinden ben acaba ne emin olmadığım için çekindim. Allah razı olsun hemen hiç düşünmedi. Tabii dedi. İnşallah o bizi biraz daha cesaretlendirdi.
Hı hı.
Aynı tepkiyi ondan sonra işte otoparkın üzerine gezdik. Öbür esnaf arkadaşlara da söyledik. Tabii orada birebir konuşmadık ama aynı tepki 2 gün sonra, bir gün sonra veya 2 gün sonra tam hatırlayamıyorum. O haldeki esnaflarımızı da topladık. Aynı tepki orada işte Metin abi olsun, lokantacı, diğer esnaf arkadaşlar olsun, Ahmet kardeşimiz olsun, ismi şu anda aklıma gelmeyen bir sürü arkadaşlarımız var. Aynı tepki onlar da verdiler. Bize güvendiler. İnşallah şu anda boşalttık. Bugün elektriği kesildi. Yarından itibaren de işte Diğer şeyler başlar. Yarın olmaz, öbür gün olur. Bir an önce yıkacağız.
Yani harfiyatı başlayacak.
Projesi şu anda hazır gibi bir şey. İnşallah yarın bir gün Hasan torunlarına, çocuklarına hatıra olarak anlatır. Ben zarar görmedim de.
Peki bakanımızın ilk
İşte <laughs> şöyle oldu da. Ama memnun olacağı bir proje yapacağız. Mağdur olmayacağı.
girdiği yer bakanımızın Hasan Yerli'nin yeri miydi?
Şu da çok önemli. Şu da çok önemli. Yani Hasan bize güvendi. Sayın Bakanımıza güvendi. İnşallah biz de o güveni onun için öyle dedi.
Evet.
Herkese öyle demezdi herhalde. <laughs> Ya
Evet.
Şimdi <laughs>
o güveni hissetmek bizi gerçekten hem bakanımızı hem bizi çok mutlu etti.
işte bütün mesele burada. Benim giriş cümlemde o. Önce bir bakanın teklifini reddetmeyen ve akabinde de tahliye eden, <laughs> dükkanını tahliye eden, çıkaran bir arkadaş.
Evet.
Şimdi Zahmettin abi merhaba.
Merhaba Hasan.
Dediğin çok güzel ama şimdi zaten dükkan belediyenin dükkanı. Biz orada kiracıyız öncelikle.
Evet.
Yani dükkan başkanımın dükkanı. Şimdi tabiri caizse.
Eyvallah. Eyvallah.
Dükkan öyle. Birincisi o. İkincisi de Ankaralıyız, Kızılcahamlıyız. Devlete güveniyoruz.
Hı.
Yani devletin olduğu yerde de bize yani yanlış olmayacak. Zaten orada hiç şüphemiz yok.
Yani ben de dedim, bir bakanın teklifi reddedilir mi, değil mi?
Yani reddedilmez, zaten düşünülmez.
Ne teklif et.
Ya işte şöyle olsa belki denilirdi ama ona da biz hani diyecek şey de değiliz ya.
Şu anda Soğuksu Milli Parkı'nın girişindesin.
Yani o, evet.
Yerin güzel.
Şimdi gelen misafirlerimiz de eski müşterilerimiz de diyor işte burası aşağı güzeldi ama burası da oradan güzel diyorlar. Burada da
Burayı da biz teklif ettik Hasan kardeşime. Şu işte şöyle boş bir yer var.
başkanım sağ olsun.
Burası da biliyorsunuz bir arkadaşımızın boştu, duruyordu. Aklımıza geldi. Hazırlık kurulu düzen. Önce teklif ettik, sıcak bakmadı önce.
Sağ olsun başkanım.
Sonra bir hafta iki hafta sonra geldi, böyle böyle bir şey dediydin dedi.
Evet.
Nasıl yapalım dedi. Hemen aradık arkadaşı. O işte şöyle olur dedi. Hasan da böyle olsun dedi. Arayı bulduk.
Başkanım sağ olsun orada da bize kefil oldu.
<laughs> Ara.
Ben dedi her şeyine kefilim Hasan'ın dedi.
Hasan ödemezse biz öderiz dedik kirayı.
Evet öyle oldu.
Şehrül Emin, şehrin en güvenilir insanı biz seçtik.
Evet.
Biz de Hasan kardeşimize güveniyoruz.
Öyle.
Onun için şey yaptık.
Allah razı olsun.
Peki şöyle sorayım.
Başkanım da öyle dedi.
Hiç işin cız etti mi oradan ayrılırken? Bir anıların, hatıraların var, bir yatırımın var.
Yani biz hayatımız orada geçti.
Evet.
Biz yan tarafta da evimiz vardı. 70 yıllık yerimizdi. İlla ki oldu, şey değil yani ama işte sonuçta yanmış.
Cız etti değil mi yüreğin?
Bir de Kızılcahamam'ın geleceği için de iyi olacağını düşündük.
Şimdi şundan emin olabilir Hasan.
İnşallah da iyi olacak.
Şu anda yapılan dükkanlar kendi dükkanından çok daha iyi olacak. Yani şu anda boşalttığı dükkanda. Tabii insan ne olursa olsun. Yani şimdi mesela gidiyorsunuz, biraz önce Ali abiyle konuştuk.
Anıları var değil mi? Hatıraları var.
Orada baba yadigarı bir ev var.
Hı.
İçine harcadığın para diyor, bir daire parasını geçti ama diyor. Baba yadigarı diyor.
Evet.
Ne olursa olsun oranın bir hatırası vardı.
Evet.
En iyisini de verseniz içi cız eder ama inşallah pişman olmayacağı bir şey teslim etmek için uğraşıyoruz, uğraşacağız.
Orada da başkanıma güveniyorum.
Elimizden geleni yapalım.
Biraz hayatına girelim mi?
Girelim.
Köfte işi nasıl girdin? Oradan girelim. Hayatına köfteden girelim.
Köfte işine nereden girdik?
Vallahi Nizamettin abi hiç düşünmediğim bir soru oldu da.
<laughs> Yani, ya köfte işi niye aklına geldi?
Yani
Önceden bir yerde çalıştın mı, çalışmadın mı? Biliyor muydun, bilmiyor muydun?
ya lokanta işinde askerden önce çalıştım. Askerden sonra da kısa bir süre yine lokanta işinde çalışıyordum. Eniştemin yanında çalışıyordum. O işi bıraktı. Çalıştığı yeri. Boştaydım. O ara işte Kızılcahamam'da ne iş yapılır diye düşünürken aşağı caddeden yukarı çıktım. Aşağı indim, böyle bakıyorum hangi iş yapabilirim diye.
Hı.
Ya az çok da bildiğim bir işti. Bir abim de güzel bir köfte tarifi verdi. Böyle böyle bir köfte hani yapılsa iş yapar demişti.
Kızılcahamam'da hiç yapılmadı mı o tip köfte?
Öyle başladık. Yo aslında yapıldı da şey farklıydı. Yani kullanacağın et farklı. Sadece kaburga etinden yapılacak. Bir de sadece
Hı.
Sırlarını verme Hasan.
yok sır değil başkanım. Hani şey değil de.
Sor diyorum.
<laughs> Yani öyle olsa çok lezzetli olur diye konuştuk bir usta abimle. Öylelikle başladık. Öyle işte nasip oldu.
Kaç yıl orada o dükkanda kaç yıl çalıştın? Şöyle epey çalıştın herhalde.
O dükkanda evet 15 yıl 15 yıl orada çalıştım.
15 yıl. Uzun bir süre ya.
Evet.
Müşterin mesela müşteri kaybına uğradın mı burada? Kızılcahamam zaten
Vallahi benim en çok korktuğum aşağıdayken oydu. Buraya gelirsem hani müşterimiz gelmez mi diye düşünüyordum ama çok şükür buraya her gün yani 4-5 masa aşağıdan müşterimiz geldi.
ayak alışkanlığımı, akıl alışkanlığımı, damak alışkanlığımı.
Onlardan da Allah razı olsun, sağ olsunlar. Ya şimdi bilmiyorum artık işte hepsi de vardır. Ya sadece tek bir şeye bağlamak o işi çok şey. Yani biri değil, hepsi de var.
Biraz da hürmet, ilgi alaka değil mi başkanım?
Evet, ya ben ticarette şeyi görüyorum.
İlgi alaka.
İşini iyi yapmak çok önemli. Bir de şey müşteriden yana olmak çok önemli. Ben her zaman hani iş yerinden değil, ben buranın sahibiyim işte iki kuruş fazla kazanayım diye düşünmedim. Müşteri memnun olsun.
Bunların dışında insan yüzü veya o insanın yüzündeki tebessüm veya müşteriye gülümsemesi. Bu müşteri artı fazlalığında veya gelişte bir farklılık yaratıyor değil mi?
Tabii illa ki işte güzel bir atasözümüz var.
Şimdi niye sordum?
Sirke, sirke.
Yüzü devamlı gülümseyen bir yüzü var.
Allah'a çok şükür.
<laughs> Ne kadar sakalı da olsa gülümseyen bir yüz yapısı var.
Yani evet.
Şimdi pandemi döneminde tabii elemanların da var çalışan.
Evet.
Aşağıdayken o dükkan yanmadan evvel kapalı kaldığın zamanlar oldu.
Evet.
Sıkıştığın zamanlar oldu mu?
Oldu illaki.
Peki işçilerine yardımı devletten mi aldın yoksa kendi cebinden de karşıladın mı?
Kendi cebimizden de karşıladık.
Karşıladın mı?
Evet. Cepten de karşılandı.
Allah senden razı olsun o zaman.
Amin.
Başkanım, Hasan Yerli. Uzun müddettir tanır mısın?
Hasan'ı biliriz ya. 15-20 senedir Hasan'ın o dükkanı açtığında önceden belki o kadar şeyimiz yoktu ama o dükkanı açtıktan sonra gittik geldik, tanırız, tanışırız.
Başkanımız müşterimiz ya.
Hasan sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Valla başkanın kendi ağzından duyduk.
Şimdi
Ben dışarıda fazla yemek yemem dedi. Yer misiniz?
yemem fazla.
Yemezsiniz. Ben de yemem.
Fazla yemem.
Ben de birkaç kere aldım değil mi sizden bir köfte falan senden?
Evet.
Peki o kaburgayı sen kendin söylediğin için kaburga eti niye farklı? Farklı bir şey mi yani? Farklı bir lezzeti mi?
Farklılığı şöyle, kemiğe yakın et daha lezzetli oluyor. Köftede de o çok şey oluyor.
Oo.
Daha uygun.
Demek ki kas yok orada.
Kas kemiğe yakın
Kas yok.
Vallahi teşhissizim.
oldu.
Ben anlamam yemek işinden. Bir mıhlama yaparım ben soğanla.
İyi ama düşünseniz ya, kaburgada hareket yok. Ama diğer kollarda falan hareket var değil mi?
Evet, kas var. Doğru.
Mesela yok yok onun için
Ustalar <laughs> Nizamettin abi de ustalık var. Anlar Nizamettin abi yemek
Evet.
<laughs> şimdi şey şu sırt var ya, ne derler oraya?
işinden.
Hiç hareketsiz yer.
Şey, antrikot mu?
Şimdi Hasan Nizamettin abiye sırrı verdin.
Antrikot işte.
Yarın bir gün şey açabilir.
<laughs> Açabilir miyim?
<laughs> Olsun ya.
Şimdi kaç kişi var çalışan?
Şu anda 4 kişi çalışıyoruz.
Aile olarak mı, dışarıdan işçi de var mı?
Yok, dışarıdan. Ailemiz pek şey yok. Ev hanım.
Peki dükkanlar yapıldı. Burada da müşteriyi tuttum. Buradan ayrılırken ne hissedeceğim?
Belki de ayrılmaz.
Vallahi bilmiyorum. Başkanım da öyle diyor da <laughs> ayrılmayız.
Belki de ayrılmaz.
Ayrılmaz belki.
Şimdi Kızılay'da dükkanın varsa Ulus'ta olmayacak diye bir şart yok.
Doğru.
Evet.
<laughs> Burada da bir şey olur. Şubesi olur.
Anlaşırlar şeyle, yerle şey yapabilirler.
Hamamlar açıldı mı başkanım?
Hamamları cumartesiden itibaren birisini açtık. Jacuzzileri açtık. İnşallah zamanla diğer hamamlarımızı da açacağız.
Bir sıkıntı yok şu anda. Bir rahatladın.
Yok, sıkıntı yok elhamdülillah. İnşallah normalleşme başladı biliyorsunuz sizler de. Aşı yaşı 40'a indi.
Hı hı.
Akın akın insanlarımız, devletimiz o imkanı sağladı. İnsanlarımız da aşıya gidiyor. İnşallah Temmuz ayı itibariyle biraz daha normalleşme başlarsa, şimdi artık biraz daha maskeyi takmayabiliyoruz. Önceden daha dikkat ediyorduk.
Gayet rahatız değil mi?
He. İnşallah Temmuz'da da tam normalleşmeye doğru gidilirse hem buralar, hem hamamlarımız, hem Kızılcahamam'ın içerisindeki diğer esnaflarımız daha da rahat ederler. Daha da inşallah bu sıkıntılı sürecin sonucunda Kızılcahamam gibi %80 orman olan yerlere akın düşünüyorum ben.
Bu bir şans, bir yerde de şans tabii ya.
O akın tabii. O akın sayesinde de tabii her kriz bir fırsat doğuruyor aslında.
Birkaç tane doğru hem de.
Mesela bu yangından biz bunu işte kriz olarak gördük. Elhamdülillah kazada, bu yangında ölen olmadı, yaralanan olmadı. Bu krizden bir fırsat doğdu. Kızılcahamam'ın 60-70 senelik köhne bir çarşısı, derme çatma olan çarşısı şimdi belki Türkiye'de nadir olan bir AVM'ye dönüşecek. Alışveriş kasaplarının olduğu, manavların olduğu, yemek yeme mekanlarının olduğu. İnşallah proje gerçekleştiğinde biraz zahmetli bir süreç olacak ama hem bizim açımızdan hem esnaf kardeşlerimiz açısından belki 1-2 ay uzama da olabilecek ama Kızılcahamam'a yakışan, Kızılcahamam'ın geleceğine hitap edecek, işte dediğim gibi otopark sorununu çözüm olacak, daha nezih bir ortam olarak Kızılcahamam'a dönecek. İnşallah pandemi süreci de bu esnaflarımız açısından akın akın insanlar gelmeye başladığında bir fırsata dönecek diyorum.
Bir fırsat, bir fırsat olacak.
Çünkü şimdi insanlar artık açık havalara gidiyorlar. Biz de onunla ilgili hep söyledik, ekoturizmle ilgili yatırım planlarımız var diye. Onları da dün belki takip etmişsinizdir. Onunla ilgili de ziyaretlerimiz oluyor sürekli. İnşallah o ekoturizmle ilgili 3-4 ayakla biz başlatıp ileride de işte yatırımcılar buraya yönelirlerse Kızılcahamam Ankara 5,5-6 milyon nüfusu var. Bize yeter. İnsanların tercih edeceği bir yer olarak şey yapabilirsek, çünkü Ankara'ya en yakın, en fazla ormanı olan, işte hava alabilecekleri yer Kızılcahamam. İşte termal sularından şifa bulabilecekleri yer Kızılcahamam. Biz şunu diyoruz işte ilk geldiğimizde derledik toparladık olarak görüyorum ben. Millet bahçemizi yaptık. Sıfır atığı derledik toparladık, yerleştirdik. Cephe iyileştirmesi belki yine caddede gezerken görmüşsünüzdür.
Görüyorum.
Hızlandı. Bayağı hızlandı. İnşallah onu da tamamladığımızda tam misafirlerimize hazır olacak bir yer haline gelecek. Dolayısıyla da esnaflarımız para kazanacak. Ankara'daki hemşerilerimiz de daha nezih bir ortamda hem sağlıklı olarak hem sağlık bulacaklar hem de oksijen depolayarak gidebilecekler.
Peki Hasan Yerli, buraya gelen müşterilerin Kızılcahamam intibaları sana yansıyordur. Başkanımın dediği gibi sadece orman mı yoksa insan mı? Yoksa damak zevki mi? Hangisi en çok yansıyan?
Şimdi orman var, kaplıcamız var.
Ya kaplıca da var.
Kaplıca önemli bir eksik. Bir de bu sene şimdi bilmiyorum başkanım belki hoşuna gidecek belki gitmeyecek. Her taraf inşaat, o sıkıntı bu sene.
Ya <laughs>
Bir de pandemi dolayısıyla gelen az belirli hani cumartesi pazar gelemiyor.
Şimdi
Pazartesi geliyor, yol yok.
Hasan, inşaatlardan en sıkıntı oluşturan şey o köprülü
köprü,
Köprü
kavşak yapıyoruz.
köprü.
evet. Giriş bir cadde.
Allah'ın izniyle o 15 Temmuz'a bitiyor. Belki Ankara'ya gidip gelirken görmüşsündür.
Evet.
3 senedir, 4 senedir devam eden köprüler var.
Kazan'da evet öyleydi.
Biz burayı Ulaştırma Bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Kısa sürede bitti sayılır. Yani bir sene sürmeyecek. 15 Temmuz'da açılırsa ne olacak?
İnşallah.
O trafiği bayağı rahatlatacak. Oradan giriş de olur. Kızılcahamam'a giriş de olur, çıkış da olur.
Evet.
Dolayısıyla oradan rahatlatacak. Doğru, her taraf inşaat. Ama inşaatların çoğu da bu şeye denk geldi. Pandemi dönemine denk geldi. O da bir şans aslında.
Belki fırsat.
O da şans tabii ya.
Bu Temmuz, Ağustos'ta çoğu bir rayına girecek. İşte bir vilayet evleri kalır.
Cumhuriyet Meydanı biliyorsunuz, orayı yeniden yaptırıyorduk. Orası 15 Temmuz'a, Temmuz olmazsa 15 Temmuz'u biz öyle umuyoruz.
Hazır olacak mı?
Yetişmese bile Temmuz'da bitecek yani. Temmuz'un 30 olur. 15 Temmuz'a şurada ne kaldı?
Evet.
Biz bugün Haziran'ın
Hemen hemen bir ay. Bir ay, bir ay.
15'i. 15'indeyiz.
15'i, bir ay kalmış.
Bir ay var, bir ay.
Yani bunlar da bitmiş olacak. İnşallah ben hemşerilerim sosyal medyadan takip etmişlerdir. Hasan'ın da haberi vardır. Biz artık bundan sonra yapacağımız etkinlikler düzenleyeceğiz. İnsanları buraya getireceğiz. Mesela bu etkinliklerden birisi 10-11 Temmuz zannedersem. 10-11 Temmuz'da Offroad Türkiye Şampiyonası'nın birinci ayağı Kızılcahamam'da yapılacak.
Offline.
Bu pazar günü hazırlanan pisti de ziyaret ettik biz. Mükemmel bir şey. İnsanların
Mevki nere başkanım?
akın akın geleceğini düşünüyorum. Demirciören köyüne giderken sağa dönüyorsunuz.
Ha, tamam.
Atıl bir yerde. Eskiden kum ocağı olmuş.
Tamam.
Ağaç yok, bir şey yok. Biz orayı pist haline dönüştürdük. Mükemmel de pist olmuş. Bu yarışmayı yapanlar çok beğendiler. Ha, biz burayı kalıcı olarak işte şimdi insanlar arazi aracı alıyorlar. Deneyecekleri yer var. Veya atraksiyon yapmak istiyorlar. Gelip oyalanabilecekleri bir yer var. Buraya geldiklerinde de bu insanlar tabii bu insanlar buraya geldiklerinde de Kızılcahamam'a uğramadan gitmezler herhalde.
Ana caddelerde yapacağınıza burada yapın diyorsunuz, öyle mi? Hı.
Muhtemelen Hasan'a gelen şeyler vardır. Motosiklette gelenler vardır.
Geliyorlar. Hı hı.
İşte yarın bir gün arazi araçlarıyla gelecekler insanlar burada yemek yiyecekler. Yani bizim maksadımız ne? Gelen giden sayısını çoğaltmak. Bu da hem etkinliklerle oluyor hem de bu yaptığımız yatırımlarla oluyor. Şimdi belki biz devamlı gördüğümüz için hissedemiyoruz Kızılcahamam'daki değişimi. Ama zaman aralıklarla gelen insanlar, atıyorum bir sene gelmediyse veya 1,5 sene gelmediyse gelen insan diyor ki Kızılcahamam böyle değildi, değişmiş diyor. Yani o cephe iyileştirmesi kendini göstermeye başladı. O mesela ben o özellikle belediye her taraf öyle olacak inşallah.
Ortaya çıkmaya başladı değil mi?
Belediye önündeki caddede akşam gezdiğinizde bir bakıyorsunuz gündüz gibi.
Evet.
Aydınlatma mükemmel, cephe iyileştirmesi mükemmel, direkleri değiştiriyoruz biliyorsunuz.
Biliyorum.
Ben İlbank Genel Müdürümüze, Çevre Bakanımıza, TOKİ Başkanımıza ne kadar teşekkür etsek az. Devletimize ne kadar, Cumhurbaşkanımıza, devletimize ne kadar teşekkür etsek az. Tabii bu yatırımları da saydığımızda bazen diyorlar ki niye belediye yapmıyor?
Ne çok sayıyor. <laughs> Doğru.
<laughs> Niye belediye?
Ne çok sayıyorsun diyen de var ama.
Niye? Diyen de vardır.
<laughs> Var.
Daha benim saymadığım bir sürü şey var. Şimdi ben size de yapacaklarımızın hepsini saysak program 1 saati de bulur, 2 saati de bulur.
Parça parça yapalım.
Parça parça aklımıza geldikçe söylüyoruz.
<laughs> Parça parça yapalım.
İnşallah yukarıya şey yapacağız işte, biraz önce yukarıda dedim, rugby sahası yapılacak. Buraya gelen giden çoğalacak. Şimdi softball takımı var. Milli takım şu anda. Yarın işte, yarın dediğim yakın zamanda artık normalleşme başladıktan sonra diğer futbol takımlarımız gelecek. Rugby milli takımımız gelecek. Burada maçlar yapılacak. Maç için gelen insanlar gelip Hasan'ın yerli köftesini yiyecek.
Hasan para kazanacak.
Kaburga etinden yapılmış köfte değil mi?
İşte personeli 4 değil 8 olacak.
Evet.
Hasan sevinecek, biz sevineceğiz Kızılcahamlı olarak.
Başkanım Hasan'a bir sorum. Son sorum. Peki ilginç şeyleri işte kaburga etinden köfte yaptığına göre peki Kızılcahamam için bir projen var mı?
<laughs> Nizamettin.
Kafanda atarım. Şu olsa olur dediğin. Vardır vardır. Güldüğüne göre var gibi herhalde. Var mı?
Düşünmedim.
Hiç.
Nizamettin abi yok, şu anda aklımda yok yani.
Vardır aklımda.
Vardır ama şu anda şey yapamadım.
Eksik gördüğün bir şey var mı? Şimdi başkandan da
Eksik gördüğüm değil de şimdi başkanla alakası vardır.
Nizamettin abinin standart sorusu.
Yoktur.
Eksik bulacağız şimdi. <laughs>
Eksik bulacağız şeydir.
<laughs>
Ben hani başka il ilçe isim söylemeyeyim de başka yere gidiyorum mesela, bakıyorum işte TOKİ'nin 7. etap evleri diyor. 11. etap evleri gördüm mesela. Biz daha birdeyiz. O bana bir Kızılcahamam'da büyük bir eksik gibi görüyorum ben onu.
Şimdi o birinci etabın uzamasının sebebi
Ya bir de bayağı uzadı başkanım ya.
çok uzadı.
Hı.
Bina yapılırken zemin etüdü yapılır Hasan.
Evet.
Şimdi bazı şeylere baktığında içine girmeyince ben mesela belediye başkanı olmadan önce bana sorsaydınız amma da uzadı diyebilirdim. Ama bina yapılmadan önce bir zemin etüdü yapılır.
Evet.
O zemin etüdü binanın nasıl yapılacağının planıdır. Orada yapılan zemin etüdü muhtemelen yanlış olmuş veya eksik olmuş veya işte o umulmayan bir şey çıkmış.
Evet. Eksik.
Yoksa müteahhit bir an önce bitirmek ister, bitirip gitmek ister. Niye uzatsın?
Evet.
O gerçekten biraz şey yaptı. Onun için biraz uzadı. Ama o birinci etap işte su çıktı alttan. Aynı şekilde vilayet evlerinin orada -3'e inildiği için umulandan çok bir su çıktı. O biraz işte zeminde biraz uğraştırıyor.
Hmm.
Ne olur? Dediğiniz gibi 7-8 ay uzadı o. İnşallah kısa sürede o da biter. O ikinci etap, üçüncü etapta tabii burada rıza da önemli.
Hı
Şimdi ikinci etapta Kadir Bey'deki hemşerilerimizden rızası olmayanlar var. Orada bir çoğunluğa bakarız. Burası bittikten sonra onun bitmesini bekliyoruz. Oradaki işte önceden rızası olmayan insanlar rızası olursa, işte %70'leri 80'leri yakalarsak orada da ikinci etapta olur, üçüncü etapta olur, dördüncü etapta olur.
hı.
Şimdi hemşerilerimizin istemediği bir şeyi zoraki yaptırmak hoş değil bizim açımızdan. Hemşerimiz aynısını şey de öyle. İşte herkes sen gibi hoşgörülü olmayabiliyor Hasan. Tamam deyip çıkmayabiliyor.
Evet, evet.
Onun için senin kıymetini biliyoruz biz.
Eksik bulmadı ama zihindeki bir soruyu gündeme getirdiği olmadı mı?
Evet.
Bak şimdi zihinlerde kalan niye gecikti sorusunu.
Nasıl? Tabii tabii. Yo güzel tabii tabii.
Başka var mı?
Yok başka yok. O bir anda aklıma geldi.
Peki tekrar.
Şimdi şöyle bir şey var. Kızılcahamam'a girdin miydi? Her taraf şantiye gibi. Bunu dışarıdan gelen insanlar da görüyorlar.
Bugün bana da söylediler ya, ne bu dediler ya. Kızılcahamam şanşuya gibi. Ne oluyor dediler. Başkana sorun dedi.
Bu bize beni biraz şey yapıyor ama sevindiriyor da demek ki iş var, çalışma var.
<laughs> Başkana sorun. Var var.
Belediyemiz çalışıyor.
Başkanım, önce teşekkür edelim.
Aynen öyle.
Sonra tebrik edelim. Sonra hayırlı olsun diyelim.
İnşallah.
İbrahim Yerli. Bol müşteri.
İbrahim değil.
Hasan Yerli.
Helalinden kazanç.
Hasan Yerli. Babasının adı mı İbrahim?
Evet. Ha babam.
İbrahim.
Hasan.
Ha Hasan.
<laughs>
Babam, babam, babam. <laughs> Babam. Özür, özür, özür. Hasan Yerli. Baban arkadaşımdı benim, biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Dostum da arkadaşım da akrabam da bir yerde.
Hey hey derdi rahmetli dedem.
Evet.
Hey hey diyor mu Nizamettin abi?
Demek ki anılacak, anılacak, ismi anılacak ya.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Anılacak.
Evet demek ki
Allah rahmet eylesin.
yani
Evet Hasan Yerli, çok çok teşekkür ederiz.
ben teşekkür ederim.
Bu alçak gönüllülük değil, devlete güven belki. Belki başkanıma güven, belki bir bakana güven. Yani ilk etapta hemen yanmamış bir dükkanda ben çıkarım demek ve buraya gelmek biraz şöyle hayata bakış açısı değil mi?
Evet.
Bunun için de tebrik ederiz. Hayırlı müşteriler, <laughs> bol kazanç helalinden.
Teşekkürler. <laughs> Amin inşallah.
Başkanım size de teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim Nizamettin abi.
Sizi yoruyoruz ama gezdiriyoruz da bu.
Estağfurullah, iyi oluyor.
İyi oluyor.
Zorlamadığınız zaman çıkmayabiliyoruz.
Hı.
Yani şimdi o kadar meşgale oluyor ki şu törene git, şuraya git, buraya git, şununla görüş, bununla görüş. Zorlamanın sayesinde aynı zamanda şeyde ziyaret gibi oluyor.
İyi oluyor başkanım. Hiç olmazsa esas olamazsak kolonyayız.
Evet.
Avuçlara dökelim, şöyle ferahlatalım. Evet, bir başkanla yüz yüze programının yine sonuna geldik. Ama bir başka programın da ilk adım herhalde değil mi, başlangıcı?
İnşallah.
Gündüz seyredenler için iyi günler, akşam seyredenler için iyi akşamlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Eyvallah.